Türkiye'nin şimdiye kadar Eurovision macerasında sizin en çok sevdiğiniz şarkısı hangisiydi?
Ee, şarkıyı çok hatırlamıyorum da mangayı seviyorum. Onu onu sevdiğimi biliyorum.
Sertab Erener.
Sertab Erener böyle.
Böyle.
Ya.
Sanatın ölmediğini Türkiye'de bütün dünyaya göstermeli.
Ya bence dönsek güzel olur. Yılda bir kere eğleniyorduk. Gayet güzeldi.
Güzeldi yani. Ne bileyim bilmiyorum.
Sizce şimdiye kadar Türkiye Eurovision macerasında en çok beğendiğiniz şarkı hangisidir?
Sertab Erener'in şarkının ismini hatırlayamadım ama.
Rengarenk.
Evet.
Peki sizce Eurovision'a geri dönmeli miyiz?
Kesinlikle evet.
Peki iki bin yirmi iki yılında Eurovision Türkiye'de temsil edecek bizi hangi sanatçı olmasını istersiniz?
Ajda Pekkan olabilir.
Ajda Pekkan. Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce şimdiye kadar Türkiye'nin Eurovision macerasında en çok beğendiğiniz şarkı hangisiydi?
Mor ve Ötesi Deli kesinlikle.
Peki Eurovision'a geri dönmeli miyiz?
Ya bence dönsek güzel olur. Yılda bir kere eğleniyorduk. Gayet güzeldi. Zaten şey ayrılmamızın da çok politik sebepler olduğunu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle dönmemiz gerekiyor bence. Hani televizyonun çok önemli bir şey olduğundan değil. Ama yılda insanların bir kere böyle takip edip eğlenmeye, güzel günler geçirmeye hakkı var. Benim çocukluğumun güzel bir parçasıydı Eurovision.
Peki sizce Türkiye'yi hangi sanatçı temsil etmeli iki bin yirmi iki yılında?
Aa, bu zor soru. Açıkçası o konu hakkında pek fikrim yok. Çok da aslında yeni çıkan sanatçıları bilmiyorum. Aa, yani gönlümden geçen herhalde Pilli Bebek falan olurdu. Biraz ismi şey olsa da herhalde temsil ederlerdi diye düşünüyorum yani, bilmiyorum.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Evet.
Manga. Kesinlikle aşırı yani. O kadar sevdim ki kazanmasını da düşünüyordum zaten. Ama kazanamadım. Ama manga yani. <laughs>
iki bin yirmi ikide düzenlenecek Eurovision yarışmasında e, bizi kim temsil etsin isterdiniz?
<laughs> Çok zor. Ya ben benim gönlüm Athena diyor. Çünkü aynen Athena'yı çok seviyorum. O yüzden Athena <laughs> diyorum. Sen?
Ben birisini bilmiyorum. O yüzden.
Ee, Sen de Athena. Bence
Athena. Bence de. <laughs> Katılıyorum.
Güzel tercih. Bence de. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdiye kadar Türkiye'nin Eurovision macerasında Sizin en çok beğendiğiniz şarkı hangisiydi?
evet. iki bin on Manga.
Manga.
Evet.
Güzel tercih. Peki e, Eurovision'a geri dönmeli miyiz sizce?
Kesinlikle yani Can Bonomo'dan sonra kesinlikle dönmeliyiz bu arada. Katılıyorum bu duruma. Girmemek çok saçma. Ee, bunun bazı ülke ilişkilerinden <laughs> kaynaklı girmememizin saçmalığına katılıyorum yani. Girmeliyiz kesinlikle.
Peki iki bin yirmi ikide bizi kim temsil etsin isterdiniz?
Ya aslında öyle bir tercihim yani öyle bir olmadı ama ya bir kadın temsil etmesine önceliğim olurdu büyük bir ihtimal. Daha çok kadın ağırlıklı olmasını daha çok tercih ederdim. Mesela Hadise'nin girdiği sene bazı sessiz tonu illaki şanssızlıklar yaşamış olabilir ama çok fazla eleştirildi. Özellikle bu sene kıyafeti olsun özellikle çok fazla eleştirildi.
Öyle mi?
Evet, ben ya bilmiyorum.
Aklınızda bir fikir var mı? Bir isim, isim yani.
İnsan olarak mı? Ha, Edis olabilir yani kadın değil ama Edis tercihim olabilir yani özellikle. Edis olabilir.
Güzel tercih.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Türkiye'nin şimdiye kadar Eurovision macerasında en çok beğendiğiniz şarkı hangisiydi?
Ajda Pekkan, Aman Petrol, Canım Petrol.
Kesinlikle güzel tercih. Peki Eurovision'a geri dönmeli miyiz?
Kesinlikle geri dönmeliyiz ve yurt dışında mutlaka sanatçılarımız bizleri temsil etmeli ve sanatın ölmediğini Türkiye'de bütün dünyaya göstermeli.
Peki iki bin yirmi iki yılında bizi kim temsil etsin isterdiniz?
Şu anda aklımda bir isim yok ama yani bugünün Barış Manço'su Kıraç, belki Kıraç olabilir.
Yani yenilere imkan tanımıyor muyuz?
Yani yenilere de şans vermeli. Tabii hak eden kazanmalı. Ona göre de bizi en güzel şekilde temsil etmeli. Öyle diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdiye kadar Eurovision macerasında Türkiye'nin en çok sevdiğin şarkı hangisiydi?
Sertab Erener'in parçasını çok sevdim ve hep tekrar da söylerim yani her Every Way That I Can.
Hangi parça? Mükemmel. Peki, tekrar dönmeli miyiz biz Eurovision'a?
Tabii ki de. Tabii ki de kendimizi gösterelim. Her alanda gösterelim kendimizi. Yani küçük bir yarışma orası aslında. Çok da önemli bir yarışma programı değil bence. Ama yani biz alışmışız çocukluğumuzdan beri siyah beyaz televizyon varken Semiha Yankı'dan başlamak üzere.
Ama tatmin oluyoruz aslında. Oo.
Alışmışız. Yaş müsait.
Ben, ben bile yakalayamadım ama yetiştim.
<laughs> Harika. Ya her alanda Türkiye'nin reklama ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten yanlış bir imajımız var yurt dışında. Onu birazcık böyle acaba bertaraf edebilir miyiz? Ne yapalım? Bence her fırsatta, her yarışmaya, her alanda ya açılalım, işte açılalım, kendimizi gösterelim, daha özgür davranalım.
Tabii.
Bizim sorunumuz o. Bu memlekette özgürlük yok.
Evet.
Yani bizim sorunumuz o. Özgür olmayı ama kimseye rahatsızlık vermeden özgür olmayı başarabilmeliyiz.
Peki şimdi bir soru daha soracağım. E, iki bin yirmi iki Eurovision'da katılıyoruz bu arada.
Hmm.
Kimin temsil etmesini isterdiniz?
Kenan Doğulu.
Kenan Doğulu.
Daha önce de Kenan Doğulu temsil etmişti. Neden onu seçtiğimi söyleyeyim.
Neden onu seçtiniz?
Çok pozitif, çok böyle ola-, olayları, insanları, hayatı olduğu gibi kabul etmiş. Kendi bir hayat görüşü, felsefesi olan, bize sadece şarkı söylemeyen bir adam.
Onun yerini dolduran biri daha henüz gelmedi mi?
Ya vardır muhakkak. Şimdi ilk aklıma o geldi.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel cevaplar verdiniz.
<laughs> Rica ederim. Kolay gelsin.
Türkiye'nin şimdiye kadar Eurovision macerasında en çok beğendiğiniz şarkı hangisiydi?
Yani benim aklımda kalıcı olarak soracak olursanız Hadise'nin Düm Tek Tek şarkısı.
Tek tek. <laughs> Keyifliydi bayağı.
<laughs> Keyifliydi, aynen öyle.
Peki Eurovision'a geri dönmeli miyiz?
Televizyona geri dönmeliyiz. Sonuçta uluslararası bir şey ve uluslararası arenada tanınmamız şart.
Evet.
Dünya üzerinde oynuyorsak eğer ve bağımsız bir ülkeysek bence bu gerekiyor.
Çok güzel. Peki e, kimin temsil etmesini isteriz? iki bin yirmi iki Eurovision'a katılıyoruz.
Hmm, kimin temsil etmesini isterdim? Yani e, daha çok kültürümüzü tanımlayacak değil de hani Avrupa'yı da temsil edebileceğimiz bir türevde olması gerekiyor. Bu zamanlarda hep hip hop üzerine bir gelişim sergileniyor.
Evet.
Daha doğrusu tüm klipleri de zaten bu şekilde görüyorsunuzdur. E, bu şekilde olanlardan bir tanesi de Zeyno Disco diye bir şey vardı şu an e, yeni revaçta olan. Bence o katılsa iyi bir şekilde bizi temsil eder diye düşünüyorum.
Yeniliklere imkan tanımak.
Evet, aynen öyle. E, eğer dünya üzerinde tanınmak ve sergilediğin şeyi üzerinde oy almak istiyorsan e, dünyanın kabul ettiği, kabullendiği bir şey üzerinden gitmen gerekiyor.
Bence. Mesela Edis veya e, e, Ezel.
Edis de olabilir. Ezel kesinlikle olabilir.
Öyle mi?
<laughs> Çünkü Ezel şu an Z kuşağına hitap eden bir sanatçı. E dedim zaten hip hop olması gerekiyor. Ya da salon dansı yapacaksın. Salon dansı Zeyno Disco. Eğer e, Z kuşağına hitap etmek istiyorsan da ki elbette ki Ezel mantıklı bir seçim olabilir.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel cevaplar verdiniz.
Rica ederim. Teşekkürler. İyi günler.
Teşekkürler. Şimdiye kadar Eurovision maceramızda Türkiye'nin e, en çok beğendiğiniz şarkı hangisiydi?
Sertab Erener, Hadise, Every Way That I Can, sonra Düm Tek Tek, üçüncü sıraya da Manga, We Could Be The Same.
Kesinlikle çok güzel bir cevap. Biz dönmeli miyiz sizce Eurovision'a?
Evet, ya çok kaybettik bile yani, şimdiye kadar girmediğimiz kabahatti zaten. Döndüğümüzde birkaç sene çok iyi gideceğimizi düşünmüyorum ama belki bomba gibi dönüş de yapabiliriz.
Peki kimin temsil etmesini istersiniz? Kendim mi?
Wow, okey. Ee, biraz daha hani yerli ve şey melodileri, yabancı melodileri karıştırabilecek çok az insan var. Yani Gülşen, Edis dışında kim geliyor aklınıza? Sizin geliyor mu?
Aleyna Tilki?
Aa, olur, kabul. Yerli Britney'imiz olur.
O zaman e, Hayko Cepkin diyorum.
Wow, çok sert. Kendi tutabilirse gitsin. Rahat durursa, duracaksa gitsin. Biraz politik.
Hmm.
Biraz sert.
Bence güzel cevaplardı. Bakalım kim bizi temsil edecek.
Aa, fingers crossed, Gülşen. <laughs> Umarım.
Ama sizi görürsem e, bir heyecanlanırım ben.
Ee, yanımda ne getiririm bilmiyorum ama.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür.
Dinliyorsunuz bence. Müzik dinliyorsunuz.
Müzik de dinliyorum. Ee, ama müzik dinliyorum ama bak sadece dinliyorum.
O zaman size birkaç soru soracağım.
Öyle e, Se- Sezen Aksu'dan bir tane şarkı söyle desen bilemem ama çok severim.
O zaman birkaç soru soracağım size.
Sor da bilemeyebilirim yani.
Bence bileceğinizi düşünüyorum.
Yok vallahi bilemem. Ha.
Şöyle biraz kameraya doğru.
Ha.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırım bakalım.
Şimdiye kadar Türkiye'nin Eurovision macerasında sizin en çok sevdiğiniz şarkısı hangisiydi?
Şarkı mı?
Evet.
Vallahi o e, şey vardı ya, elli yaşından fazla kadın.
Elbiseleri böyle geniş, bak çok iyi biliyorum ama ismini hatırlayamadım.
Sertab Erener mi?
Sezen, ha Sertab Erener.
Ser- Sertab Erener.
Tabii Sertab Erener böyle.
Böyle.
Yani
Peki Eurovision'a geri dönmeli miyiz sizce?
dönebilir, dönmeli.
Ama size güzel bir haber vereceğim. iki bin yirmi iki yılında Eurovision'a geri dönüyoruz.
Dönüyor mu yok? Ay iyi, teşekkür ederim.
<laughs> Peki dur dur dur.
Tarkan'ı da çok beğenirim.
Tarkan.
O benim gençliğim pop müziklerle geçti. Harika bir gençliğim geçti. Harika bir evliliğim geçti. Fakat iki bin sekizde eşim vefat etti.
<laughs>
Ameliyat masasında kaldı. İki tane erkek evladımı evlendirdim. Pozitifimdir her zaman için. Paramı harcarım, gezerim. Yeni turdan geldim. Tunceli, Elazığ, Erzincan, Siv-, Sivas, Sivri, Malatya, Apça, Kemaliye, Kemah, her yeri gezdim geldim.
Peki sizin e, iki bin yirmi iki yılında en çok e, sizin temsil etmesini istediğiniz sanatçı kim?
Bir de şöyle yap.
Bizi Eurovision'da.
Vallahi Eurovision'da e, Sertab Erener'i de çok beğenirim. Tarkan'ı da çok beğenirim. İkisini de çok beğenirim.
Ama
Ha, hangisi dersen benim için ikisi de eşit diyebilirim.
ikisi de eşit.
Yani Sertab Erener de çok güzel. Tarkan da çok güzel söylüyor. Mesela şeyi de çok severim ama e, eşinden ayrı ya, Clio, Clio karısı vardı.
Serdar Ortaç.
Neydi? Serdar Ortaç. E, onu da beğenirim ama o biraz artık e, şeyden düştü.
Who will respond in um, two thousand twenty-two?
twenty twenty-two, who person? Um, Tarkan and uh, Hadise.
Hadise.
Hadise. Yes.
Ebru Gündeş, e, Hisse.
Yes, Ebru Gündeş. Okay.
Which one?
Which one is better? Uh, Hadise.
Okay, thank you. Congratulations.
<laughs> You're welcome. Bye bye. Bye bye.
Şimdiye kadar Türkiye'nin Eurovision macerasında sizin en çok sevdiğiniz şarkı hangisiydi?
Hı. Aa, ben zaten Sezen Aksu'yu çok severim. Çocukken hep dinliyordum. Bence harika. Yani kalbime dokunuyor. Bu yüzden hep Sezen Aksu'yu severim ve dinliyorum.
Peki biz Türkiye e, Eurovision'a katılmalı mıyız sizce?
Hı. Güzeldi yani. Ne bileyim bilmiyorum.
Peki Türkiye'de Eurovision'u kimin temsil etmesini isterdiniz Türkiye'de?
Hı. Hmm, zor bir soru. Bilmiyorum.
Edis?
Olabilir.
E, Ezhel? Do you know?
Aa şey mi? E, Yani televizyon şovlar falan.
Yes.
Aa, en güzel bence Kırmızı Oda. Çünkü ben psikolo şeyleri çok severim. Psikolojik. Bu yüzden çok yardımcı oldu insanlara falan.
Just singer, uh, not television.
Music. Aa, Sezen Aksu.
Eurovision T V.
Hmm. No. <laughs> Olmadı.
Thank you.
You're welcome. Kolay gelsin.
Türkiye'nin şimdiye kadar Eurovision macerasında sizin en çok sevdiğiniz şarkısı hangisiydi?
Ee, şarkıyı çok hatırlamıyorum da mangayı seviyorum. Onu onu sevdiğimi biliyorum. <laughs>
<laughs> O saçınızın da verdi zaten e, farkındalık.
Aa, <laughs> bilemeyeceğim. Yani benim ruhuma daha çok hitap ediyor.
E, ruhunuzun gıdası mı?
E, müzik zaten her zaman olmazsa olmazlarımdan. Yani bizi var eden şeylerden biri de müzik ama herkes anlıyor mu onu da bilemiyorum tabii. <laughs>
Peki, e, Eurovision'a geri dönmeli miyiz sizce?
Ya hoş olur, eğlence. Yani çok da önemsememek gerekiyor. Yani hayat dediğiniz zaten çok e, yaşadığımız pandemiden dolayı da yani günlük yaşıyoruz gibi bir şey. Yarın başımıza ne geleceği belli değil. O yüzden çok da düşünmemek gerekiyor. Katılalım gitsin, ne olacak? <laughs>
iki bin iki yılında Eurovision'a katılacağız.
Evet.
Katılıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Katılıyoruz.
<laughs> Ne güzel.
Kimin temsil etmesini isterdiniz?
Ee, kimin temsil etmesi? Ya aslında şey, Teoman katılsa, Teoman. Güzel olur.
Teo-
Seviyorum o adamı. <laughs>
Teoman gayet güzel bir cevap. Yani sizin de...
Şöyle aslında ortama çok uygun değil tabii. Biraz daha böyle şey hani slow, e, melankolik ama ay, ille de çok hareketli olması gerekmiyor bence.
Evet.
Ya müziklerin, Eurovision'a katılmak için yani çıkıp orada tepinmek gerekmiyor. <laughs>
Yani o, o da bir renk sonuçta. Rengi en iyi yansıtmak önemli olan.
O ruhu verebilmek, o çok önemli. Ben ruh, ruhçuyum.
<laughs> Belli zaten yani.
<laughs> Çinciyim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey değil. Başarılar. Sağ olun.